Atatürk filmin fragmanı yayınlandı. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluk yıllarından milli mücadeleye giden hikayesinin anlatıldığı Atatürk filminden fragman yayınlandı. Disney Plus'ın yayınlamaktan vazgeçmesiyle diziden filme çevrilen Atatürk'ün birinci filmi 3 Kasım'da Beyaz Perde'de yer alacak. Mehmet Ada Öztekin'in yönetmenliğini üstlendiği, başrolünde Aras Bulut İynemli'nin yer aldığı 6 bölümlük Atatürk dizisi Disney Plus'ın yayınlamaktan vazgeçmesiyle filme çevrildi. 29 Ekim'de Fox TV'de yayınlanacak olan filmden beklenen fragman geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü etkinliklerinin parçası olarak 29 Ekim 2023 tarihinde çekimi yapılan 6 bölümün ilk 3 bölümünden seçilecek sahnelerin yer aldığı film, televizyonda yayınlanacak. Ayrıca dizinin 6 bölümlük serisi, 3'er bölümden oluşacak 2 film halinde Türkiye'deki sinemalarda gösterime girecek. İlk 3 bölüm, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı haftası içerisinde 3 Kasım Cuma günü sinemalarda seyirciyle buluşacak. Dizinin 4, 5, 6 NC'yi bölümlerinden oluşan ikinci kısmı ise 6 Ocak Cumartesi günü sinemalarda gösterime girecek. Instagram hesabından fragmanı yayınlayan Aras Bulut İynemli, 1881'de doğdu. İlelebet yaşayacak, en büyük kahramanımızın milletimizi ayağa kaldıran tutkusu hep bizimleydi. Biz bir film yaptık, onun fikirlerini, duygularını hissetmeye ve anlatmaya çalıştık. Ona ve eserine layık olabilmek hepimizin en büyük gayesi oldu. O zaman da, şimdi de, gelecekte de her zaman Atatürk ifadelerini kullandı. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.